Evet, imamlarımız imanı böyle tarif ettiler. İman dil ile ikrar, kalp ile tasdiktir dediler. Bu şekilde iman etmiş bir kimse, yukarıdaki cümleyi tekrar hatırlayacak olursak, kendisini imana sokan hususlardan herhangi birini inkar etmedikçe bilerek dinden çıkmaz. Ve enne cemi'a ma enzelallahu fil Kur'an ve cemi'a ma sahha an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem mineşşer'i vel beyan kulluhu hakkun. Yukarıdaki fıkrayla bağlantılı olarak Allah Teala'nın Kur'an'da inzal buyurduğu her şey ve Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den sahih yollarla nakledilip bize gelmiş olan şeriat ve beyan cümlesinden her ne varsa hepsi haktır. Bu cümlenin iki kısmı üzerinde ayrı ayrı durmak ve birbiriyle irtibatını da kurmak zorundayız. Allah Teala'nın Kur'an-ı Azimüşşan'da indirdiği, inzal buyurduğu her şey haktır. Hak'dan ne kastediyoruz burada? Hak ne demek? Batılın zıddı olan haktır. Birinci anlamda budur. İkinci anlamda da tasdik ve teslimiyet gerektirir. İçinde hata yoktur, içinde batıl yoktur, içinde kusur yoktur. Cümleten ve tafsilen ikrar ve tasdik edilmesi gerekir. Çünkü bu hemen imandan sonra zikredilen bir husus olarak ona tabidir. Bunu böyle kabul etmek imana tabidir. İkinci olarak Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sahih yollarla bize gelmiş olan şeriat ve beyan. Bu iki noktanın burada tasrih edilmesi önemlidir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bize gelmiş her şey demesi mümkündü imamlarımızın ama burada şeriat ve beyan diye işin adını koyarak zikrettikleri için bizim bu noktaya dikkat etmemiz lazım. Demek ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin iki türlü fonksiyonu burada gündeme getirildi. Birincisi, Efendimiz bir şaridir. Cenab-ı Hak'tan aldığı gayrimetlub vahiy ile, peygamberlik yetkisiyle Cenab-ı Hak adına hüküm koyar. Kur'an dışında da hüküm koyar. Sadece Kur'an'da mevcut bulunan hükümleri tafsil etmez, tefsir etmez. Aynı zamanda Kur'an dışında da hüküm koyar. Yoksa ona şari denmesinin bir anlamı olmaz.
Efendimiz haşa Allah Teala'nın ortağı değil. Bu anlamda hüküm koyma yetkisi Cenab-ı Hak tarafından başka hiçbir varlığa verilmemiş, böyle bir yetkisi yok insanların. Ama peygamberler Cenab-ı Hak'tan gayrimetluv vahiy aldıkları için gene Cenab-ı Hak'tan başka türlü bir vahiy ile aldıkları hükmü insanlara uyguluyorlar. Bu anlamda onlar şaridir. Yoksa kendiliklerinden, kendi e, arzularından, haşa hevai nefislerinden ümmet üzerine hüküm koyuyor değiller. Böyle bir şey yapmış olsalardı ki onları bundan tenzih ederiz, o zaman onlara uymak bize vacip olmazdı. Böyle bir şey yapma yetkileri de yoktu. Çünkü dinde hüküm koyma kaynağı vahiydir. Metluv olabilir, gayrimetluv olabilir. Metluv olursa Kur'an'dır, gayrimetluv olursa sünnettir. Kaynak vahiydir. Bunun için Efendimiz'e şari denir. Bunun için Efendimiz'in Kur'an dışı hüküm koyacağını, koyduğunu söyleriz.